Para piyasası fonları o ışıltılı dönemini kaybetmeye başladı. T L hala iyi bir yatırım olacak iki bin yirmi altıda ama para piyasası fonunda taşıyarak bunu mevduat üstü getiriye sağlamak çok zorlaşacak. Bizim S U A birinci değişken fonumuzdaki genel getiri, e, iki bin yirmi beşte yüzde elli dokuz civarlarındaydı ve bunu da iki bin yirmi altıda taşımaya hedefliyoruz. Bizim değerli metaller konusundaki beklentimiz devam etmekte. Değerli metal fonların tutulmasından yanayız ki burada esas olarak da amiral fon, e, U P bir altın fonunu önde tutuyoruz. iki bin yirmi beşe ilk başladığımızda finansal bellek çok çabuk unutuyor. Yani Trump'ın seçilmesiyle, Ocak ayında görevlendirilmesiyle başlamıştık ve piyasalar tabii Trump'ın ilk dönemini bildiği için doğal olarak uluslararası piyasalar genel itibariyle bütün hikayesini onun üzerine yazmaya çalıştı ama e, siz de takdir edersiniz ki işte vergi konusunda olsun, Amerika'nın tutumu olsun ve, e, Orta Doğu ve uluslararası diğer gelişmeler hepsi, e, açıkçası daha, e, okuması zor ama getirilerin yüksek olabileceği fırsatların olduğu bir durum yarattı finansal piyasalar için. Dünya çok doğru bir yere evrilmese de finansal piyasalar açıkçası birazcık beklentiyi karşıladı. Bunu yerel ve doğal olarak uluslararası piyasalar diye ayırdığımızda biz iki tarafta da ünlü portföy olarak aslında yıla başladığımızda değerli metallerin ciddi bir getiri sağlayacağını hedefliyorduk. Buradaki neden de aslında risk off ya da risk on değildi. Tabii ki bunlar da bir neden ama, e, her zaman söylediğimiz bir konu var. Neye baktığınız kadar nereden baktığınız da önemli. Trump'ın başlaması, Amerika'da görevine başlamasıyla birlikte U S T bill dediğimiz Amerikan tahvillerinde aslında çok da iyi bir getiri olmayacağı netti. O yüzden de uluslararası hedge fonlar genel itibariyle uluslararası piyasalarda, borsalarda herhangi bir satım yaşanırsa bunu likitliğe döneceği bir product'la hedge etmek, yani korunmak zorundaydı. Biz de baktığımız zaman aslında bunun değerli metallerden geçeceği ve ilk enstrümanında merkez bankalarının alım yaptığı altından geçeceğini düşünüyorduk. Ve bütün, e, özel portföy yönetimi yaptığımız müşteriler dahil, fonlar dahil bir şekilde altın fonunu öne çıkardık ve bunun getirisinde ciddi bir şekilde yararlandık. iki bin yirmi beş karışık olmaya da aslında devam edeceğini son iki gündeki gelişmelerle birlikte Venezuela dahil, e, göstermiş oldu. E, bitişini de aslında finalinde çok ilginç bir şekilde, e, şov şeklinde yaptı. Uluslararası hukuk ve, e, diğer tartışmaları bir tarafa bırakırsak. iki bin yirmi altıya geldiğimizde bizim değerli metaller konusundaki beklentimiz devam etmekte.
Yani fonlarda kesinlikle portföy yönetimi yaptığımız ve fonlarda bir şekilde e, değerli metal fonların tutulmasından yanayız ki burada esas olarak da amiral fon e, U P bir altın fonunu önde tutuyoruz. İkinci ve üçüncü e, portföy dağılımlarında genel itibariyle mevduat faizlerinin yerel e, piyasalarda düşeceğini öngördüğümüz için enflasyon rakamlarına da baktığımızda aslında para piyasası fonları o ışıltılı dönemini kaybetmeye başladı. T L hala e, iyi bir yatırım olacak iki bin yirmi altıda ama para piyasası fonunda taşıyarak bunu mevduat üstü getiriye sağlamak çok zorlaşacak. Bunun için de ihtisas fonları dediğimiz daha özel yönetilen fonlara ağırlık vermeye başladık. Bizim S U A, e, birinci değişken fonumuzdaki genel getiri, e, iki bin yirmi beşte yüzde elli dokuz civarlarındaydı ve bunu da iki bin yirmi altıda taşımaya hedefliyoruz. Burada ne yapıyoruz? Aslında riski en ufak tutarak diğer taraftan bu demin dediğim hani değerli metaller olsun, yurt dışı hisselerde enerji hissesi mi olacak ya da, e, diğer finansal product'larda hangisinin getirisi iyi olacak, çok minimum miktarda bu ideaları satın alarak getiriyi arttırmaya da hedeflemekteyiz ki bunda da başarılı olduğumuza inanıyoruz ki iki bin yirmi beş bunun için iyi bir gösterge oldu. Ee, bir diğer fon öne çıkarttığımız suc fonu. Bu aslında Türkiye'de fon yönetim şirketleri tarafından çok da yönetilmeyen bir tarzla yönetiliyor. Çünkü bildiğiniz üzere Amerikan teknoloji fonları var, Avrupa hisse senedi fonları var ya da Amerikan hisse senedi fonları var. Ama bu fon hem Amerika'ya hem Avrupa'ya ve gerekli gördüğü takdirde de, e, değerli metallere ya da uzak doğuya yatırım yapılabilecek şekilde yönetiliyor. Yaklaşık yüzde yetmişi sekseni yabancı varlıkla devam ediyor ki bunun da getirisine baktığımızda iki bin yirmi beşte ciddi bir getiriyle kapattığını görebiliriz. yüzde elli dörtler civarı. Buradaki getirinin iki bin yirmi altıda devam edeceğini düşünüyor muyuz diye sorduğumuzda evet, burada da çünkü, e, hem yapay zeka olsun hem yapay zeka, e, firmalarına enerji sağlayan, e, hisse senedi, e, hisse senedi işlemleri gören piyasalarda olsun bu şekilde besleyerek değerli metallerle de birlikte bu fonun, suc fonunun iyi getirilerde kapatacağını öngörüyoruz. U S Y Değer Yatırımları fonumuzsa bizim, e, özel portföy yönetimi yaptığımız müşterilerde, key client dediğimiz yüksek varlıklı müşterilerde sunduğumuz bir fon olarak öne çıkıyor. Burada riski daha yüksek, yüzde otuz civarlarında tutuyoruz ama genel itibariyle fonun çeşitliliğini arttırmak için hem listed'da hem tezgah üstü piyasalarda opsiyon işlemleri de pariteler dahil olmak üzere yapmaya çalışıyoruz. Bizim için diğer bir gelişme de iki bin yirmi altıda aslında U L H fonumuz. Bu U L H fonu her sene belli bir, e, algoritmanın çalışması sonucunda kendini Hedge'leyerek, yani e, koruyarak diyelim, e, getirileri ve e, götürüleri bir şekilde koruyarak döviz tarafında, dolar tarafında ciddi bir getiri sağlamayı hedeflemekte. Bunun dağılımı da e, bugün itibariyle zaten beş Ocak itibariyle işleme girdi yeni dağılımı. Burada e, önemli bir nokta, bizi sevindiren ve elimizi rahatlatan, en azından satış tarafı için de getiri tarafının müşterilerin daha rahat görmesi için de bir TEFAS'a açık olması, artık isteyen müşterilerimiz çok rahat TEFAS üzerinden U L H fonumuzu alabiliyor olması. E, ikincisi de bu fonun takip ve getirilerinde hem T L bazlı olsun hem de döviz bazlı bizim ünlü portföy sitesinde genel itibariyle takip ediliyor olabilmesi. TEFAS'a açık olması bizim aslında bugüne kadar bahsettiğimiz şey çok önemli. Piyasanın dengesi ve güven açısından da. Şu anda iki bin yirmi altı içinde sizler için önerdiğimiz bu fonların hepsi TEFAS'a açıktır ve hep de TEFAS'a açıktı. O yüzden de ilk açılan, şimdi U L H'ı da e, açmamızın nedeni e, açıkçası daha şeffaf ve müşteriye ulaşımını kolaylaştırmak. Çünkü getiri ve e, en azından müşterinin portföyünü çeşitlendirme açısından bu fonun da bir değer yarattığına inan, inanıyoruz ve bunu da gördük zaten. Bu yüzden de TEFAS'a açık olması da bizler için ve sizler için, yatırımcılar için daha sağlıklı olacağı ve daha net görüleceği ve daha net alınıp satılabileceği için mutluyuz. Aslında baktığımızda özetlersek iki bin yirmi altı yirmi beşten çok farklı olmayacak. Yine karışık bir piyasa olacak. Uluslararası e, politikayı, yurt içi politikayı iyi okumak gerekecek. Çünkü her zaman ülkeler açıkçası şapkadan tavşan çıkarabilme yetisine sahipler. Bunu da görüyoruz. Bunun etkilerinin finansal piyasaya nasıl olur diye baktığımızda bizim teorimiz şu: Tabii ki riskler var. Tabii ki ara dönemlerde her on beş günde bir e, biz alokasyon için fonun e, içinde taşıdığı yatırım ürünlerinin alokasyonu için toplantılar yapıp risk komitemizle birlikte kararlar veriyoruz. Burada e, asıl amaç aslında bu dalgalanmalarda doğru limanda yer almak. Hem varlığı korurken hem de varlığı büyütmek. Ve dünya enflasyonla boğuşurken de biz de aynı durumdayken yurt içinde bu getirileri enflasyona ezdirmeden mevcut product'ların, buna mevduat deyin, para piyasası fonları deyin, bunların üstünde bir getiriyi amaçlamaktayız. iki bin yirmi beş bu anlamda bize ışık tutmakta ve açıkçası o konuda da e, kendimize güvenimizi tazelemekte. Çünkü bunda başarılı olduğumuzu görüyoruz. yirmi altıda da bu şekilde e, sık sık kontrol ederek alokasyonları ve sık sık e, Bir şekilde riski ölçümleyerek e, bu getirilerin üstüne koyarak devam etmeyi amaçlamaktayız. Karışık piyasalar her zaman kötü müdür? Hayır, finansal piyasalar açısından getiri e, arttırıcı enstrümanlar dediğimiz yatırım ürünlerini bulduğunuz zaman aslında iyi piyas- piyasalardır. Bizim de amacımız iki bin yirmi altıda, e, iki bin yirmi beşte öne çıkarttığımız, tekrar saymam gerekirse S U A, SUÇ, U S Y gibi fonları öne çıkartacağız ve bunlar ağırlıklarını arttıracağız. U P bir altın fonumuz yine amiral gemi olarak şu an için en azından Mart Nisan'a kadar portföylerde durmaya devam edecek. Bizim buradaki, e, esas, e, amacımız, hedeflediğimiz diğer fon yatırımları ya da product'ları fonun içinde bir şekilde yatırımcının lehine kullanmak olarak devam edecek. Yani finansal piyasalardaki idealarımızla birlikte bu fonları yönetmeye devam edeceğiz. Yurt içi borsa tarafı içinse U P H dediğimiz hisse senedi yoğun fonumuz, e, bu sene bizim açıkçası öngördüğümüz şey çok kullanacağımız bir fon olacak getiri arttırıcı olarak, ama yurt içi piyasalarda bazen koruyucu pozisyona, bazen de daha agresif pozisyonlara geçen bu fonda bizim için esas fon dağılımı portföyümüzde dediğim gibi tatlandırıcı ya da getirici, e, getiri arttırıcı enstrüman olarak yer almaya devam edecek. Çünkü, e, düşen faiz ortamı ve enflasyon bir şekilde ekonomik okumayla buna, e, fırsat verecektir. Ama politik ya da siyasi okumalarda ne gibi değişiklikler olacağı da sürekli değerlendirmemiz içinde olacak. iki bin yirmi beşi ve yirmi altıyı bir şekilde özetlemeye çalışırsam açıkçası çok bir farklı bir elbisenin içine girmeyeceğiz. Sadece bu elbiseyi giyerken en başta düğmeleri yanlış iliklememek lazım ki sona geldiğimizde düğmeler bozuk görünmesin.